Herkese merhaba arkadaşlar. Özetsiz geçeceğim. Çünkü 10. çekimim ve eşyaları falan buraya koymak nedeniyle kaldım. Çünkü açana kadar falan neyse süre gidiyor. Şimdi kaliteyi yükselttim. Süre de kısaldı. O yüzden özetsiz geçeceğim. Ben zor açtığım için bunları boşalttım bazılarını. Şimdi birinci bölmede normal sıradan şöyle çok gösterişli olmayan bir anahtarlık. Sonra şöyle tokalarım var. Leoparlı falan böyle şeyler. Ve bir tane babamın bana hediye ettiği şurada kalemi. Bunlar birinci bölmedeydi. Şimdi saydıklarım. Böyle not almak için. Neden? Onu da söyleyeceğim. Sonra ikinci bölmeye geldiğimizde bunun ikisi beni karşılıyor. Bu iki tane lastik. Böyle şifon falan böyle. Çok severim ben. Ondan sonra şöyle yani kendim göstereyim bak. Kendi elimi göster. Bir dakika. Bakın neyle çek. Böyle. İşte ayna. Ayna. Ve böyle. Aynaya daldım pardon. Sonra böyle dürümcülerin falan ıslak mendilleri. Kardeşimin sana şöyle sesinin gelmesini istemiyorum. Yani tanırsınız diye. Ve para. Böyle bir ikinci bölümü bitti ve en sevdiğim üçüncü bölüm. Cüzdanım bölümü. Yani cüzdanım var. İşte ben hemen göstereyim sizlere. İşte babamın eski telefon numaraları, yeni telefon numaraları. Arkada bir tane arkadaşım 11 yaşında mısın dedi. Evet arkadaşlar 11,5 hani. Bayan kuaförüne gidiyorum ben 11,5 yaşında yalnız. Böyle. Ondan sonra tebrikler. Vodafone Free Zone. İşte restoranımızın şeyleri, bir şeyleri. Ondan sonra Kodak kamerasının paketine koydum MP3'larımı. İşte MP3'larım vesaire şeyler. Böyle var arkadaşlar. Sonra rimelim makyaj yanında. Arkadaşlar bu Markafoni değilmiş, Avon'muş bunun markası. Ben Markafon'u biliyordum. Halbuki bunun markası Avon'muş ve dikkatli okuduğunuzda görüyorsunuz Avon diye. Bir arkadaşım da birkaç arkadaşım da videosunda gösterdi ve kuzenim dedi ki Avon dedi. Dikkatli bak dedi ve Avon'du. Evet, Avon'un bu rimeli eski bir rimelmiş ama herhalde. Sonra Gabrine'nin bu bildiğiniz şu lipstick'i. Şuraya swatch'ini çıkardım. Birazdan göstereyim. Şöyle Cocoa serisinden. Gabrine'nin bu nemlendiricileri bu yılki çok güzel. Kavanozda bulamadığım için bunları alıyorum. Çok işte kavanozda sevmez şahsen. Böyle bunlar 5 TL 3,5 arası bir şeydi. Böyle tatlı bir rengi var. Sonra bir tane Arkanem krem. Bu bitti ama hala var, o yüzden taşıyorum yanımda. Sonra pudram Nivea. Öylesine 02. Ondan sonra ben mutlaka oje taşırım. Pretty Flymore P01 P29 Atlantis oje. O oje taşımayı seviyorum öylesine dursun diye. Kiss parfümüm.
Sonra kaykayım. Minnacık kaykay, koskoca kaykay nasıl sığdı? Hemen göstereyim. Parmak kaykayı seven biriyim. Parmak kaykayı. Ondan sonra oje 2-3 tane daha var. Onları da göstermek isterim. Klasiğin Ne yazan Portin Formula diye okudum. 316 simli bu mat. Hem simli hem de mat yalnız. İşte ojesi. Ondan sonra başka. Telefon böyle. Telefon. Eski telefon. Nişandan kalma bir çerezlik ve bir tane de Flormar Pretty P01 şeffaf oje. Ve en sevdiğim bölüm, evet en son bıraktım. Barbie'li kalem kutu böyle. Makyajlarımı koydum 2-3 tane. Nedir? Bazım. Kiprik hani bitkisel ilacım. Beyaz eyeliner, siyah eyeliner. Bu işte böyle dağıtma, pudra vesaire şey dağıtma. Ve bu da bazımı dağıtma. Arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Kaliteyi güle güle arkadaşlar. Aşağı yazarım açıklamayı çünkü süre yetmiyor. Bay bay.